Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda bilgisayarınızı hızlandırmakla ilgili bazı ipuçlarına birlikte bakacağız. Bilgisayarınızın üzerinde bulunan yüke ya da bilgisayarınızın o anki kondisyonuna göre değişmekle birlikte mutlaka performans artışı olduğunu gözlerinizde göreceksiniz. Siz de videoda anlattıklarımızı adım adım uygulayarak bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar ilk olarak klavyemizdeki Windows ve R tuşlarını aynı anda basıyoruz. Bu kombinasyon karşımıza çalıştır ekranını getirir. Çalıştır ekranına yüzde işareti temp, yüzde işareti yazıp tamamı tıklıyoruz. Bu komut karşımıza bilgisayarımızdaki geçici dosyaların depolandığı klasörü getirir. Ctrl artı A kombinasyonuyla klasördeki bütün dosyaları seçip siliyoruz. Bu silme işleminden sonra klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına tekrardan aynı anda basıyoruz. Karşımıza yeniden çalıştır ekranı geldi. Çalıştır ekranına bu kez Clean MGR yazıyoruz. Diyalog penceresinden sürücüyü seçip tamam diyoruz. Bu bilgisayarımızdaki disk temizleme prosedürünü başlatır. Açılan penceredeki bütün alanlara tik koyarak tamamı tıklayın. Yine bir diyalog penceresi size emin olup olmadığınızı soracak. Dosyaları sil diyerek işlemi başlatın. Bu işlem bilgisayarınıza yük olan ve yavaşlamasına neden olan dosyaları ortadan kaldıracak. Geldik üçüncü adıma. Klavyenizdeki Ctrl, Shift ve ESC tuşlarını aynı anda basın. Bu kombinasyon görev yöneticisini çağırır. Başlangıç sekmesine gidin ve bilgisayarınızın açılışında otomatik olarak başlamasını istemediğiniz programları devre dışı bırakın. Böylece bilgisayarınızın açılışta fazla yüklenmesini ve yavaşlamasını engellemiş olursunuz. Son olarak tekrar klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına aynı anda basıyoruz. Çalıştır penceresinde bu kez msconfig komutunu yazıyoruz. Açılan sistem yapılandırmasından ön yükleme sekmesini seçiyoruz. Buradan gelişmiş seçeneklere, oradan da işlemci sayısına tıklıyoruz. Açılan listedeki en büyük sayıyı seçip sırayla tamam ve sonrasında da uygula diyoruz. Bilgisayarınızı yeniden başlatma isteyip istemediğinizi soracak. Bilgisayarı yeniden başlat diyerek işlemi sonlandırın. Hepsi bu kadar. Umarız çok faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.